Salatalıklarınızı doğru suladığınızdan emin misiniz? Daha kolay ne olabilir ki sulama kabını alıp sulamak ve sonra acı, eğri büğrü salatalıklarla karşılaşmak? Evet, yanlış sulama çoğu zaman hasatta hayal kırıklıklarının ana nedeni oluyor. Bugün salatalık yetiştirme yaklaşımınızı kökten değiştirecek beş altın kuralı ele alacağız. Bunlar sadece basit ipuçları değil. Size çıtır çıtır, tatlı ve düzgün salatalıklar garantileyecek eksiksiz bir sistem. Ve inanın beşinci kural en deneyimli bahçıvanları bile şaşırtacak. Salatalık özünde yüzde doksan beşi sudur. Öyleyse durmadan sulayın gitsin, değil mi? Ama asıl yanılgı işte tam da burada gizli. Bu sebze neme olan düşkünlüğüne rağmen inanılmaz derecede nazlıdır. Suyun sıcaklığına, günün saatine ve hatta suyun yapraklara nasıl ulaştığına bile çok duyarlıdır. Bu incelikleri bilmeden, istemeden bitkiye stres yaratırız. Stres altındaki bir salatalık ise acı meyvelere giden doğrudan bir yoldur. İşte birinci kuralımız. Bu, bahçıvanların yüzde doksanının yaptığı belki de en yaygın ve en yıkıcı hatadır. Konu suyun sıcaklığıyla ilgili. Şunu bir kez ve herkes için aklınıza kazıyın. Asla, duydunuz mu? Asla salatalıklarınızı soğuk suyla sulamayın. Çoğumuz şöyle düşünüyoruz. Ne fark eder ki? Yaz, sıcak, bitkinin suya ihtiyacı var. Hortumu al, kuyuya veya şebekeye bağla. Tamamdır. Hızlı ve kolay. Ama aslında tam da o an salatalıklara korkunç bir zarar veriyoruz. Şöyle bir düşünün. Yaz güneşinde iyice ısınmışsınız ve aniden üzerinize bir kova buz gibi su dökülüyor. Ne hissedersiniz? Şok. Salatalığın kök sistemi de tıpkı böyle bir şok yaşar ama kat kat daha şiddetli. Sıcak ve ısınmış toprağın içinde bulunan kökler aktif olarak çalışır. Nem ve besin maddelerini emerler ve tam o sırada sıcaklığı on on beş derece daha düşük olan buz gibi bir akım üzerlerine çöker. Sonra ne mi olur? Bu tür bir sıcaklık spazmından dolayı incecik emici kökler çalışmayı bırakır. Büzüşürler ve kelimenin tam anlamıyla dona kalırlar. Su ve besin alımıyla ilgili tüm süreçler anında durur. Dizine kadar suya batmış bitki susuzluk çekmeye başlar. Bu bir paradoks ama öyle. Büyüme durur. Salatalık derin bir stres durumuna girer. Peki stres altındaki salatalık ne yapar? Kendini korur. Ve ana savunma mekanizması kukurbitasin adı verilen bir madde üretmektir. İşte meyvelere o tiksindirici acılığı veren de budur.
Yani acı salatalıklar çeşidin bir özelliği değil, buz gibi duşunuzun doğrudan bir sonucudur. Peki çözüm ne? Her şey çok basit. Sulama suyu ılık olmalı. İdeal olarak sıcaklığı toprak sıcaklığına, yani yaklaşık yirmi iki yirmi beş dereceye eşit olmalıdır. Bunu başarmanın en basit yolu bahçeye büyük bir varil veya başka herhangi bir koyu renkli kap koymaktır. Sabah suyla doldurun, gün içinde güneşte ideal sıcaklığa ulaşacaktır. Böyle beklemiş ılık su salatalıklarınız için gerçek bir iksirdir. Unutmayın, ılık su bir lüks değil, tatlı ve bol bir hasatın temelidir. Şimdi ikinci ve en az ilki kadar önemli kuralımıza geçelim. Doğru sulama zamanı. Pek çok bahçıvan boş zaman buldukça fideleri sular. Bu genellikle öğlen sıcağında kavurucu güneşin altında olur. Oysa bu bitkilerinize çifte darbe vuran affedilmez bir hatadır. Peki neden mi? İlk nedeni zaten biliyoruz. Ani sıcaklık değişimi. Gündüzleri toprak ve kökler iyice ısınmıştır. Fıçıdan alınan ılık suyla bile sulasanız sıcaklık farkı yine de önemli olacak ve bitkide strese yol açacaktır. Ama gündüz sulamanın ikinci, bir o kadar sinsi bir tehlikesi daha var. Hayal edin, su dökerken kaçınılmaz olarak salatalıkların geniş yapraklarına su damlacıkları düşer. Peki parlak güneş altında sonra ne olur? Bu damlacıkların her biri küçücük birer merceğe dönüşür. Güneş ışınlarını aynen bir büyüteç gibi odaklar. Bunun sonucunda yaprağın narin yüzeyinde gerçek bir yanık oluşur. Sarı veya beyaza çalan bir leke. Yaprak zarar görmüş, fotosentez yapma kabiliyeti azalmıştır. Bu tür birçok yanık ise bitkinin tamamını zayıflatır ve hastalıklara karşı savunmasız hale getirir. Üstelik sıcak havalarda toprağın ve yaprakların yüzeyindeki su çok hızlı buharlaşır. Su en çok ihtiyaç duyulan derin köklere ulaşmaya fırsat bile bulamaz. Yani hem su hem de emek harcarsınız ama böyle bir sulamanın etkisi çok az olur. Nem bitkiye ulaşmak yerine büyük ölçüde havaya karışır. Peki salatalıkları sulamak için ideal zaman ne zaman? İki en uygun seçenek var. Birincisi ve en iyisi sabahın erken saatleridir. Güneş henüz etkili değilken toprak gece boyunca biraz serinlemiş olur ve su günün sıcaklığı başlamadan önce toprağa derinlemesine nüfuz ederek kök uçlarına kadar ulaşmaya vakit bulur. Bitki yaklaşan sıcak gün boyunca ihtiyacı olan nemi depolamış olur. İkinci kabul edilebilir seçenek ise akşam güneş battıktan sonradır.
Su gece boyunca yine iyi bir şekilde emilir. Ancak burada dikkat etmeniz gereken bir nüans var. Eğer geceler soğuksa ve sera iyi havalandırılmıyorsa, yüksek nem mantar hastalıklarının gelişmesine neden olabilir. Bu yüzden sabah sulaması her zaman daha tercih edilir. Unutmayın, sabah bitkinin su içme zamanı, gündüz dinlenme zamanı, akşam ise ancak bir seçenek olabilir. Şimdi biraz da teknik detaylara geçelim. Üçüncü kuralımız, su nereye ve nasıl verilmeli? Ne var ki bunda zor denilebilir. Ama birçok kişi tam da burada salatalıkların en tehlikeli hastalıklarına kapı aralayan bir hata yapıyor. Sıklıkla görüyoruz ki bağ bahçe sahipleri salatalıklara serinletici bir duş yaptırıyor. Yani sulama kabı veya püskürtücülü hortumla tepeden bolca suluyorlar. Mantığı anlaşılır, tozu temizlemek, sıcakta yaprakları tazelemek istenir. Ama aslında bu onlara iyilikten çok kötülük etmek demektir. Salatalıklar yapraklarının ıslanmasını sevmez ve bunun çok geçerli bir nedeni var. Yapraklarda uzun süre kalan nem, mantar sporlarının çimlenmesi için ideal bir ortam oluşturur. Özellikle de havası zaten nemli olan seralarda ve kapalı havalarda bu durum çok tehlikelidir. Salatalıkların en büyük düşmanları olan külleme ve mildiyö, yalancı külleme gibi hastalıklar bu tür koşullara adeta bayılır. Önce yapraklarda beyaz veya sarımsı bir tabaka belirir. Ardından yapraklar sararmaya, kurumaya ve ölmeye başlar. Bitki fotosentez yapma yeteneğini kaybeder, meyve vermeyi durdurur ve sonuç olarak ölebilir. Bu hastalıkların salgınlaşmasının ana nedeni özellikle akşam saatlerinde nemin geceye kadar kuruyamadığı durumlarda yapılan yapraktan sulamadır. Kendi ellerinizle patojenler için adeta bir tatil köyü yaratırsınız. Peki doğru yöntem nedir? Tek doğru yöntem kesinlikle kökten sulamadır. Gövdenin çürümesine yol açmamak adına gövdeye su değdirmeyin. En iyisi her bitkinin etrafına gövdeden on on beş santimetre uzaklıkta küçük, dairesel bir oluk veya çukur açmaktır. Ilık suyu da tam olarak bu oluğa dökün. Su yavaş ve eşit bir şekilde emilerek doğrudan kök sistemine, yani gerçekten ihtiyaç duyulduğu yere ulaşacaktır. Bu sayede gövde ve yapraklar kuru ve korunmuş kalır. Bu yöntem sadece salatalıklarınızı hastalıklardan korumakla kalmaz, aynı zamanda suyun toprağın derinliklerine inmesini sağlayarak güçlü köklerin gelişimini teşvik eder. Unutmayın, salatalıklar yapraklarıyla değil, kökleriyle içer.
Sizin göreviniz suyu yeşil postayı atlayarak tam adresine ulaştırmaktır. Dördüncü kuralımız denge ile ilgili. Salatalıkları ne sıklıkta ve ne kadar sulamalıyız? İşte burada yaygın bir yanılgı ortaya çıkıyor. Salatalıklar suyu sever, bu yüzden her gün azar azar sulamak gerekir. Bu kökten yanlış bir yaklaşımdır ve zayıf, yüzeysel bir kök sistemi oluşmasına yol açar. Peki neden mi? Açıklayalım. Sık ama az suladığınızda su toprağın sadece üst beş on santimini ıslatır. Bitkinin kökleri neme ulaşmak için derine değil yana doğru yayılır ve bu üst katmanda kalır. Böyle bir kök sistemi oldukça savunmasızdır. Sıcaklarda çabucak kurur, en ufak bir nem eksikliğinden bile olumsuz etkilenir ve toprağın derin katmanlarından besin alamaz. Bitki zayıf düşer, sürekli sulamaya bağımlı hale gelir ve kısa süreli kuraklığa bile dayanamaz. Doğru strateji ise daha az sıklıkta ama bol sulamaktır. Peki bu ne anlama geliyor? Her gün fidanın dibine birer litre su dökmek yerine iki üç günde bir, şiddetli sıcaklarda ise gün aşırı, her bir bitkiye beş on litre ılık su vermek çok daha faydalıdır. Bu şekilde bol sulama toprağın yirmi otuz santimetre derinliğine kadar ıslanmasını sağlar. Kökler derindeki nemi hissedince oraya doğru ilerler. Sonuç olarak güçlü, derin ve dallanmış bir kök sistemi oluşur. Böyle bir bitki güçlü ve kendi kendine yetebilen bir hale gelir. Birkaç gün sulanmadan dayanabilir. Besin maddelerini daha iyi özümser ve dolayısıyla çok daha fazla ürün verir. Peki sulama zamanının geldiğini nasıl anlarız? Çok basit. Toprağın beş yedi santim derinliğini elinizle kontrol edin. Eğer kuruysa hiç çekinmeden sulama kabını alabilirsiniz. Eğer hala nemliyse salatalıklarınıza bir gün daha zaman tanıyın. Toprağın üst katmanının biraz kurumasına izin vermekten çekinmeyin. Bu bitkinize yalnızca fayda sağlayacaktır. Ve nihayet beşinci, belki de en az belirgin olan ama bir o kadar da önemli kuralımız. Bu kural sulama ile bitki beslemeyi bir araya getiriyor ve hatta deneyimli bahçıvanların bile farkında olmadan yaptığı hata tam da burada gizli. Konumuz sulama ile gübrelemeyi doğru bir şekilde nasıl bir araya getireceğimiz. Birçok hobi bahçecisi şu şekilde hareket eder. Toprağın kuru olduğunu ve bitkinin beslenmesi gerektiğini görür. Gübreyi alıp suda çözerek bu besleyici solüsyonla kuru toprağı sularlar. Bu kulağa mantıklı geliyor. Bir taşla iki kuş vurmak gibi. Ancak gerçekte bu köklerde kimyasal yanık oluşmasına davetiye çıkarmaktan başka bir şey değildir.
Neler olduğunu bir düşünün. Kuru toprakta tuz yoğunluğu zaten yüksektir. Oraya konsantre gübre çözeltisi döktüğünüzde bu yoğunluk kritik seviyeye ulaşır. Beslenmeden sorumlu olan o narin, ince emici kökler bu şoku kaldıramaz. Dış yüzeyleri zarar görür, yanık oluşur ve kurur giderler. Sonuç olarak bitki hem besini alamaz hem de kök sisteminin bir kısmını kaybeder. Fayda sağlamak yerine bitkiye ciddi bir zarar vermiş olursunuz. Bitki zayıflar, sararır ve siz de gübre verdiğim halde neden daha kötü oldu diye şaşırırsınız. Oysa sebep basit. Bitkinizi kuru toprağa beslediniz. Peki doğru olan ne? Ziraatçıların altın kuralını asla unutmayın. Önce su, sonra besin. Asla ama asla ne sıvı ne de katı hiçbir gübreyi kuru toprağa uygulamayın. Doğru uygulama adımları ise şöyledir. Önce temiz, ılık suyla normal ve bolca bir sulama yapın. Suyun iyice toprağa işlemesini bekleyin, bir iki saat kadar bekleyebilirsiniz. Bu süre zarfında toprak eşit şekilde nemlenecek ve tuz yoğunluğu dengelenecektir. Kökler canlanacak ve besinleri almaya hazır hale gelecektir. Ve işte ancak bundan sonra talimatlara uygun olarak seyreltilmiş gübreyi uygulayabilirsiniz. Besleyici solüsyonu bitkinin etrafındaki aynı nemli çukurlara dökün. Nemlendirilmiş toprakta gübre eşit ve güvenli bir yoğunlukta dağılacaktır. Kökler yanık riski olmadan onu kolayca ve eksiksiz bir şekilde emebilecektir. Bu basit ama etkili yöntem. Önce sulama, sonra gübreleme. Gübrelerin verimliliğini kat kat artırır ve salatalıklarınızın sağlığını korur. Peki bu kurallara uymadığımızda aslında neler oluyor? İşte kritik nokta. Öğle vakti bitkilerin yapraklarına doğrudan soğuk su vermek basit bir hata değil. Bu, bitkiye zincirleme bir reaksiyon başlatan üçlü bir darbe. Birincisi, sıcaklık şoku köklerin büzüşmesine ve su ile besinleri emmeyi durdurmasına neden olur. Bitki kelimenin tam anlamıyla şoka girer. İkincisi, güneş altındaki yapraklar üzerindeki su damlacıkları mikro yanıklara neden olur. Bunlar sadece çirkin lekeler değil. Bunlar açık yaralar, enfeksiyonlara davetiye. Salatalıklarda o nefret edilen külleme veya mildiyön işte tam da böyle bir duştan sonra ortaya çıkar. Hastalıklar için ideal koşulları bizzat kendiniz yaratırsınız. Ve üçüncüsü, en yıkıcı darbe kuru toprağa yapılan gübrelemedir. Zaten stresteki kökler konsantre gübreden kimyasal yanık alır. Sonuç olarak bitkiyi besleyemezler. Yani yanlış sulama sadece faydasız olmakla kalmaz, aktif olarak zarar verir. Kendi ellerinizle dayanılmaz koşullar yaratırsınız ve bu da salatalığın o acılığı veren cucurbitacin maddesini üreterek kendini savunmasına neden olur. Acı ve eğri büğrü salatalıklar bitkinizin bir yardım çığlığıdır. Öyleyse özetleyelim.
Salatalıkların doğru bakımı sihir değil, bilgidir. Unutmayın, sadece ılık, dinlenmiş su kullanın. Sulama kesinlikle kök dibine yapılmalı, en iyisi de sabah erken saatlerde. Bolca sulayın, ancak sulamalar arasında toprağın biraz kurumasına izin verin. Ve asla kuru toprağa gübre vermeyin. Önce sulama, sonra gübreleme. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu ipuçları sizin için faydalı olduysa beğenmeyi ve zengin bir hasadın yeni sırlarını kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Peki salatalık bakımında sizin ne gibi püf noktalarınız var? Belki de yetiştirirken alışılmadık sorunlarla karşılaştınız. Deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın. Birlikte tartışalım.